Herkese günaydınlar diliyorum. Mutlu bir gün olsun. Ben ortodonti uzmanı Özlem Aylıkcı. Bugün sizlere ortodontist kimdir? Ortodontik tedavileri neden ortodontistler yapmalıdır? Bunlarla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Diş hekimliği fakültelerinde ortodonti eğitimi çok yer alan bir şey değildir. Uzmanlık eğitimi diş hekimliği mezuniyetinden sonrasında alınan yaklaşık 4-5 yıl süren bir eğitimdir. Ortodonti genellikle uzmanlık eğitimi sırasında öğrenilir. Neden böyledir? Çünkü ortodonti vakaları genelde 1 ila 3 yıl arasında süren uzun süreçli tedavilerdir. Diş hekimliği eğitimi sırasında ya da sonrasında alınan kısa kurslarla bunu başından sonuna takip edip yeterince deneyim ve uzmanlık kazanmak çok mümkün bir durum değil. Uzmanlığa giren öğrencilerse burada önce 2 yıl boyunca izleyerek sonrasında da profesör, doçent gibi danışmanların gözetimi altında yüzlerce vakayı başından sonuna kadar tedavi ederek belli bir deneyim ve tecrübe kazanırlar. Yani sizin tedavinizi yapmadan önce yüzlerce hastayı tedavi etmiş, tedavinin sürecini, sonucunu görmüş, karşılaşacağı komplikasyonları görmüş, bunlara çözümler bulmuş ve alet çantasında bir sürü malzeme biriktirmiştir. Peki bir ortodontik tedavi için ortodonti uzmanıyla görüşmenin faydaları nelerdir? Birincisi bu hekimlerin uzmanlığı. Ortodontistler ortodonti uzmanlığı yapmış. Az önce bahsettiğim gibi birçok hasta tedavi etmiş ve sizin ortodontik tedavi sürecinizin en kısa, en hızlı ve en az maliyetle bitmesi için gerekli deneyime sahip kişilerdir. İkincisi ise komplikasyonların yönetimi. Tedavi sırasında, ortodontik tedavi sırasında birçok komplikasyon ortaya çıkabilir. Basit vakalar için belki bu çok kolaydır ama özellikle zor bir vakaysa bu, uzun süreli ve bazı komplikasyonlu vakaysa tedavi sırasında ortaya çıkabilecek komplikasyonları yönetebilme, bunlara çözümler bulabilme ve süreci minimuma indirme yeteneğine sahiptir ortodontistler. Bu yüzden bir ortodontistle sürece devam etmek tercih edilmesi gereken bir durum. Bir diğeri deneyim. Yine bahsettiğim gibi hem uzmanlık eğitimi süresince hem de klinik pratiği boyunca yüzlerce hasta tedavi etmişlerdir. Çünkü ortodontistler diğer diş hekimliği işlemleriyle çok fazla ilgilenmezler. Sadece ortodonti yaparlar. Gün boyunca onlarca ve klinik pratiği boyunca yüzlerce, binlerce ortodonti hastası tedavi etmiştir. Biliyorsunuz ki bir alan üzerinde ne kadar çok zaman harcarsak, ne kadar çok pratik yaparsak o kadar o konuda mükemmelleşmeye, iyileşmeye doğru gideriz. O yüzden ortodonti uzmanlarının bu konuda deneyimi oldukça yüksektir. Bir diğeri ise güncel teknoloji ve yaklaşımların takip edilmesi. Ortodonti uzmanları sadece işi ortodonti olduğu için bütün yenilikleri takip ederler ve bunları klinik pratiğine hızlıca entegre ederler. Bu da sizlere daha hızlı, daha başarılı sonuçlar sunmasına yardımcı olur.
Bunun dışında kişiselleştirilmiş tedavi planı. Ortodonti konusunda deneyimli oldukları için bir plan öğrenip bunu bütün hastalara uygulamak yerine her hasta için ona özel, ona uygun bir plan geliştirebilir ve size özel, en hızlı, en başarılı olacak yolu planlayabilir. Bunun dışında ortodonti uzmanları sürekli takip ve destek sağlar hastalarına. Çünkü ortodonti uzun bir süreç. Hastalar bu noktada takip ve desteğe ihtiyaç duyarlar. Yine sadece ortodonti yapan bu alanda deneyimli bir kişiyle süreciniz daha hızlı, daha konforlu ve daha başarılı sonuçlanacaktır. Eğer siz de ortodontik tedavi görmek istiyorsanız bir uzman bulup görüşmenizi tavsiye ederim. Umarım sizin için aydınlatıcı bilgiler sunabilmişimdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlu günler dilerim.